Türk dünyasından notlarla devam edeceğiz. İlk durağımız Kazakistan olacak. Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Murat Nurtileu, A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile telefonda görüştü. Öte yandan Astana'da İslam ülkelerinin Astana Büyükelçileri iftar sofrasında bir araya geldi. Her iki gelişmeye dair ayrıntıları muhabir arkadaşımız Nurgali Josipbay aktaracak Astana'dan.
Efendim, Filistin Devleti'nin Kazakistan Büyükelçisi Doktor Montaser Abu Zeid gösterilen ve sağlanan desteklerden dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türkiye'ye teşekkür etti. Konuya ilişkin ayrıntılar birazdan aktaracağız. Ancak önce Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nın gündemiyle yayınımıza başlamak istiyoruz. Zira sizin de aktardığınız gibi az önce önemli bir açıklama yapıldı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Kazakistan Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Murat Nurtileu'nun Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Rubio ile bir telefon görüşmesini gerçekleştirdiği bilgisi aktarıldı ve yapılan açıklamada genişletilmiş stratejik ortaklığın mevcut durumu ve ortaklığın geliştirilmesine yönelik beklentilerin ele alındığı belirtildi ve özellikle siyasi diyaloğun ve ekonomik bağların güçlendirilmesine dikkat çektiler bakanlar ve ayrıca küresel güvenlik ve bölgesel istikrar konuları başta olmak üzere bir dizi uluslararası konuda görüş alışverişinde bulunduğu belirtildi. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ve bakanların ikili işbirliğinin yüksek dinamiğin sağlanması ve korunması için düzenli temasların sürdürülmesi konusunda mutabakata vardığı aktarıldı. Ve an itibariyle Kazakistan ve A B D arasındaki gelinen son durumu ekonomi ve ticaret diliyle aktaralım. Şu an iki ülke arasındaki ortak ticaretin iki bin yirmi dört verilerine göre üç virgül üç milyar dolar seviyesine ulaştığını da aktaralım. Evet, yayınımızın başında Filistin Devleti'nin Kazakistan Büyükelçisi'nin teşekkürlerini aktardık. Şimdi konuya ilişkin ayrıntıları aktaralım. Dün başkent Astana'da Kazakistan'da görevde bulunan İslam ülkeleri büyükelçileri iftar sofrasında bir araya geldiler ve program basına kapalıydı. Ancak Filistin Devleti'nin Kazakistan Büyükelçisi ve aynı zamanda Kazakistan Diplomatlar Birliği'nin Başkanı Doktor Montaser Abu Zeid sadece T R T'ye röportaj verdi ve röportajında çok çarpıcı ve üzücü bilgileri aktardı, açıklamalarda bulundu. Ve e, Doktor e, Montaser Abu Zeid yapmış olduğu açıklamasında şu an mübarek Ramazan'da e, Gazze'li Filistinli Müslümanların zor şartlar altında e, Ramazan-ı Şerif'i idrak ettiği, et, Ramazan-ı Şerif'i idrak ettiğini söyledi. Ee, ve e, şu sıralarda yayın yapıldı, şu sıralarda Gazze'li Müslümanların iftar sofralarına toplanarak, dayanışma sergileyerek birbirlerini yaralarını sarmaya ve acılarını hafifletmeye çalıştığı konusunda açıklamada bulundu. Ve bunun yanı sıra İsrail'in saldırılarında yedi Ekim'den bu yana altmış binden fazla Müslümanların katledildiğini belirtti ve bu rakamın altmış binden fazla öldürülen Müslümanların, Filistinlilerin yüzde yetmişinin kadın, yaşlar ve çocuklardan oluştuğu bilgisini aktardı. Ve bu ateşkes anlaşması sağlanmıştı. Ancak e, İsrail'in bu ateşkes anlaşmasını ihlal ederek tanklarla ve uçaklarla bombalamaya ve saldırı, saldırı yapmaya devam ettiği konusunda bilgilerini aktardı. Ve biliyorsunuz e, T R T'den de birçok kez aktarıldı. E, geçtiğimiz günlerde Trump Gazze'lilerin Gazze'den sürülerek Gazze'nin yeniden inşasına ilişkin bir planını açıklamıştı. E, Büyükelçi Abu Zeid e, Filistinlerin bu konudaki tutumunu da aktardı ve Filistinlerin, Filistin halkının Trump'ın bu planını kesinlikle kabul etmediği ve reddettiklerini belirtti ve bu durumda önümüzdeki süreçte bir direnişin de e, meydana gelebileceği, yaşanabileceğini de söylememiz mümkün. Ve röportajında Filistinli Büyükelçi bu tüm zor süreçte Filistin halkının yanında duran ve her platformda Filistin halkına destek sağlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Türkiye'ye teşekkürlerini iletti T R T aracılığıyla. Evet, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in Gazze'deki e, durumun bir felaketin eşiğinde olduğunu belirtmişti ve Kazakistan'dan da e, Gazze'ye insani yardım olarak bir, e, bir milyon dolar e, hacminde insani yardım sağlanmıştı, gönderilmişti. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeleri aktardık diyelim ve sözü yine size bırakalım efendim.
Evet, Ramazan ayında dayanışma önemli.